onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz bir cevapları. Öğün yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Öğün Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki bin on bir. Milli Edebiyat dönemi roman yazarları sosyal konulara eğilmiş ve vatan, millet, Anadolu, bağımsızlık gibi milli konularda eserler vermiştir. Buna göre okuduğunuz metnin konusunu ve temasını belirleyiniz. Cevap. Konusu, İzmirli Ayşe etrafında, Anadolu'da önce çetelerle başlayan sonra düzenli ordu ile devam eden ve zaferle sonuçlanan Türk Kurtuluş Savaşı'nın öyküsü anlatılmaktadır. Teması, milli mücadele, vatan, bağımsızlık ve B, iki, birbirleriyle uyuşmayan dilek, istek ya da amaçların yarışmasından ortaya çıkan üzücü ya da kıvanç vermekten uzak bilinç durumuna çatışma denir. Bu hatırlatmadan hareketle okuduğunuz metindeki çatışmaları belirtiniz. Cevap, romanda karakterlerin kendi içindeki ve diğerleriyle olan çatışmaları vardır. Üçüncü okuduğunuz metnin olay örgüsünün nasıl oluştuğunu tespit ederek metnin olay örgüsünü belirtiniz. Cevap, olay örgüsü neden-sonuç ilişkisine göre şekillenir. Dördüncü okuduğunuz metinde şahısların rol dağılımlarını, olay akışını etkileyen fiziksel, psikolojik ve ahlaki özelliklerini, toplumsal statülerini, tarihsel kişilikleri veya bu kişiliklerle ilişkilerini dikkate alarak metindeki şahısların tip veya karakter özelliği gösterip göstermediklerini belirleyiniz. Cevap, metindeki kişiler karakter özelliği göstermektedir. Peyami, varlıklı bir ailenin evladıdır. Duygusal bir kişiliğe sahiptir. Hariciye memurluğu yapmaktadır. Ayşe'ye aşıktır. Peyami'nin Ayşe'ye olan aşkı onu milli mücadelenin içerisine sürükler. İhsan, Peyami'nin çok yakın arkadaşıdır. Ayşe'ye aşıktır ve onunla evlenmek ister. Milli mücadeleye gönül verenlerden biridir. Ayşe, romandaki ana karakterlerden biridir. Hırslıdır. Kocası ve oğlunun İzmir'in işgali sırasında ölmesi üzerine İstanbul'da akrabalarının yanına gelir. Daha sonra Anadolu'ya geçerek milli mücadeleye destek olmak için hemşirelik yapar. Sakarya Muharebesi'nde hayatını kaybeder. Kezban, ailesi ve yakınları Yunanlılar tarafından katledilen yeşil gözlü, güzel bir köylü kızıdır. İhsan'a yardım edebilmek için canını hiçe sayabilecek kadar fedakardır. beş. Okuduğunuz metindeki kahramanların ruh haliyle zaman ve mekan arasındaki ilişkiyi dikkate alarak olayların gelişiminde zaman ve mekanın işlevini belirleyiniz. Cevap, alınan metinde olaylar Sarılar Köyü, Doğançay gibi mekanlarda geçmektedir.
Öğleye doğru, o gece gibi zaman ifadeleri geçmektedir. Altıncı okuduğunuz metnin anlatıcısını ve bakış açısını tespit ederek anlatıcının okuru etkilemek için yönlendirme yapıp yapmadığını, olayları yorumlayıp yorumlamadığını, yazarın düşünce veya kişiliğiyle örtüşen bir yansıtıcı olup olmadığını, taraflı davranıp davranmadığını değerlendiriniz. Cevap, metindeki olaylar, olayın kahramanlarından biri olan Peyami'nin ağzından anlatılmaktadır. Anlatıcı kahraman anlatıcı, bakış açısı kahraman anlatıcının bakış açısıdır. Yedinci okuduğunuz metinde yararlanılan anlatım biçimlerini öyküleme, betimleme ve b, anlatım tekniklerini gösterme, tahkiye etme, özetleme, geriye dönüş, diyalog, iç konuşma, iç çözümleme, bilinç akışı, pastiş, parodi, ironi ve b, tespit ederek bunların metindeki işlevini belirleyiniz. Cevap. Anlatım biçimleri, öyküleyici, betimleyici anlatım. Anlatım teknikleri, gösterme tekniği, diyalog şeklinde. Tahkiye etme, anlatma tahkiye, olay anlatımı, kişi tanıtımı, geriye dönüş şeklindedir. sekiz. Okuduğunuz metnin cümle yapılarına, kelime kadrosuna, anlatım tekniklerine, söz sanatlarına, akıcılık, nesnellik, öznellik, duygusallık, coşkunluk gibi hususlarına dikkat ederek yazarın metindeki üslup özelliklerini belirleyiniz. Cevap, romanın genelinde coşkulu bir dil kullanılmıştır. Romanın dili sade ve akıcıdır. Yerel söyleyişlere de yer verilmiştir. Dokuzuncu okuduğunuz metinde, metnin yazıldığı dönemin gerçekliğini yansıtan unsurları ve metnin dönemin gerçekliğiyle ilişkisini tespit ederek metindeki milli, manevi ve evrensel değerler ile sosyal, siyasi ve tarihi öğeleri belirleyiniz. Cevap, metnin yazıldığı dönemin gerçekliğini yansıtan unsurları. İzmir'in Yunanlılar tarafından işgal edilmesi. Halkın işgale karşı direnişi. Kanunların varlığı, vatan için mücadele, bağımsızlık, şehit olmak gibi milli, manevi değerler vardır. on. Okuduğunuz metni, bağlı olduğu edebi dönem, akım, gelenek, topluluk açısından değerlendirerek metinde görülen edebi, felsefi, estetik anlayışın metne yansımalarını tespit ediniz. Cevap, roman, milli edebiyat dönemi yazarlarından Halide Edip'in bağımsızlık savaşımızı bütün gerçekliği ve canlılığıyla anlattığı bir eserdir. Eserde realizmin akımının etkileri vardır. Milli edebiyat dönemi roman yazarları sosyal konulara eğilmiş ve vatan, millet, Anadolu, bağımsızlık gibi milli konularda eserler vermiştir. Bu eserde de bu özellikleri görüyoruz. on birinci okuduğunuz metindeki açık ve örtük iletileri bulunuz. Metinle ilgili tespitlerinizi, eleştirilerinizi, güncellemelerinizi ve beğeninizi metne dayanarak ifade ediniz. Cevap, vatanın içinde bulunduğu zor durum, düşman işgaline karşı millet olarak yapabileceklerimiz, mücadele, fedakarlık, vatan sevgisi, kahramanlık gibi iletiler. on ikinci okuduğunuz metni ve yazarın biyografisini de dikkate alarak yazar ile metin arasındaki ilişkiyi değerlendiriniz.
Cevap: Roman, Milli Edebiyat dönemi yazarlarından aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'nın tanığı olan Halide Edip'in Bağımsızlık Savaşımızı bütün gerçekliği ve canlılığıyla anlattığı çok önemli bir eserdir. on üçüncü Bireylerini milli, manevi ve ahlaki değerlerine bağlı yetiştiren toplumlar, çağın gereği olan gelişmelere de duyarlı oldukları takdirde başarılı olur. Dil, din, tarih, örf, adet ve gelenekler, aile kurumu, kutsal zaman ve mekanlar, bayrak, vatan, İstiklal Marşı gibi milli ve manevi değerlerin oluşturduğu kültürün oluşumuna dikkat edildiğinde bu değerlerin birbirinden ayrılamayan bir bütün olduğu görülmektedir. Bu bütünü oluşturan en önemli unsur vatan sevgisi midir? Nedenleriyle belirtiniz. Cevap: Evet, bu bütünü oluşturan en önemli unsur vatan sevgisidir. onuncu Sınıf Öğün Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.